Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin velhamdülillahi rabbil alamin. RİYÂZUSSÂLİHİN derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konu başlığımız yol arkadaşına yardım etmek ile alakalı hadis-i şeriflerimiz okunuyor idi. Ee, konuyla alakalı iki hadis-i şerifimiz kaldı inşallah. Onları da okuyup ondan sonra diğer konuya kaldığımız yerden devam ederiz. dokuz yüz yetmiş iki numaralı hadis-i şerifimiz, hadis-i şerifimiz Cabir radıyallahu anh. Hazreti Cabir radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gazveye çıkacağı zaman ey muhacirler ve ensar topluluğu, malı ve akrabası olmayan kardeşleriniz vardır. Her biriniz onlardan iki veya üç kişi yanına alsın buyurdu. Aslında bizlerin de ancak bir kişiyle nöbetleşecek develerimiz vardı. Hazreti Cabir dedi ki ben nöbetleşe binmek üzere iki veya üç kişi aldım. Benim de ancak onlardan biri gibi deveme nöbetleşe binme hakkım vardı. Hadis-i şerifimizin açıklamalarında hocalarımız şunları söylemiş. Hadisimiz yol arkadaşına yardım konusunda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aldığı fiili tedbiri gözlerimizin önüne sermektedir. Yani yolculukta eldeki imkanları paylaşmak, yol arkadaşına yardımda bulunmanın gereği olmaktadır. Bir önceki hadis-i şerifte her çeşit malın fazlasını olmayanlara vermek tavsiye edilirken, burada mevcut binitten nöbetleşe yararlanmak tavsiye buyurulmaktadır. Bu da işin bir adım daha ilerisi demektir. Hatta bu nöbetleşmenin bir kişiyle değil, duruma göre iki veya üç kişiyle yapılması istenmektedir. Birlikte cihada gidenlerin birbirlerine tahammül etmeleri veya yardımcı olmaları bundan daha açık olarak nasıl ifade edilebilir? Hiç kimse binek benim değil mi? İstediğim gibi kullanırım. Başkası beni ilgilendirmez diyemez. Sahip olduğu imkandan ona sahip olmayanları faydalandırmak, yol arkadaşına yardım etmek gerekir. Bineği olmayan yola çıkmasın, harbe gitmesin denilemez. Çünkü harp esnasında kimin ne yapacağı, ne kadar işe yarayacağı belli olmaz. Fakirdir, bineği yoktur ama cengaverdir, cihad eridir. Harp meydanında çok işe yarayabilir. Bir sonraki hadis-i şerifimizi de okuyup ondan sonra inşallah özetlere geçelim. Yine Hazreti Cabir radıyallahu anh'tan rivayetle dokuz yüz yetmiş üç numaralı hadis-i şerifimiz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yolculuk esnasında arkadan yürür, yürümekte güçlük çeken kimseleri terkisine bindirir ve onlara dua ederdi.
Yukarıdaki hadis-i şeriflerde Hazreti Peygamber'in yolculukta yol arkadaşına yardımcı olmayı tavsiye ettiğini ve hatta nasıl yardımcı olunabileceğine dair açıklamalarda bulunduğunu görmüştük. Bu hadis-i şerifte ise Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bizzat kendisinin yol arkadaşlarına nasıl yardımcı olduğunu öğreniyoruz. Zaten sevgili Peygamberimiz ashab ve ümmetine neyi tavsiye etmişse onu önce kendisi uygulamıştır. Kendisinin yapmadığı şeyleri hiçbir zaman tavsiye etmemiştir. Çünkü o tam anlamıyla yaşanan bir hayatın örneği ve önderiydi. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu uygulaması askeri harekatta daima bir artçı bulundurulmasının gereğini ortaya koymuştur. Bu işi bizzat Hazreti Peygamber'in yapması işin önemini gösterdiği kadar onun yol arkadaşlarına olan şefkat ve merhametinin de delilidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zayıfların yolda kalmışların halini gözetmesi, insanları terkisine bindirmesi, hele hele onlara dua etmesi böyle bir ikramı mazhar olan o günün Müslümanlar için şüphesiz çok büyük bir bahtiyarlıktır. Burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dua etmesi ayrıca önem arz etmektedir. Herhalde bunun anlamı şudur. Yol arkadaşına fiilen yardım etmek maddi bir iyiliktir. Ona bir de dua etmek işin manevi ve psikolojik destek ve yardım yönünü oluşturmaktadır. Bu demektir ki yol arkadaşına hem fiilen hem de manen destek olmak lazımdır. Hele bir de fiilen yardım imkanı bulunmadığı zamanlarda dua etmek suretiyle yol arkadaşının maneviyatını yüceltmek ayrıca ve başlı başına bir büyük yardım ve iyiliktir. Ordu komutanının ya da kafile başkanının bu tür uygulamalarla bizzat örnek olması ve böylece çevresindekileri eğitip yönlendirmesi çok güzel bir davranıştır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti budur. Hadis-i şerifimizdeki zayıflara binek hayvanlarının da dahil olduğu kabul edilecek olursa, zayıflara binek hayvanlarının da dahil olduğu kabul edilecek olursa, Resulullah'ın şefkat ve duasının insanlarla sınırlı kalmadığı, hayvanlara da şamil olduğu ortaya çıkar. Bu da yolculukta kendisinden istifade edilen hayvanlara yardımcı olmanın ayrıca bir fazilet olduğunu da bizlere gösterir. Hadis-i şeriflerden öğrendiğimiz altı konu özetlemiş hocalarımız. Onları da sayıp bitirelim inşallah. Bir önceki hadis-i şerifimizde üç konu var. Birincisi, Hazreti Peygamber ashabını ve ümmetini üstün ahlaki değer ve davranışlara sahip kılmak için gerekli her türlü önderliği yapmıştır. Bu hadis-i şeriften bunu öğrendik. İki, devlet büyüklerinin mahiyetlerindeki fakir ve kimsesizleri görüp gözetmeleri gerekir. Bunu öğrendik. Üç, elindeki imkanlara yol arkadaşıyla, imkanları yol arkadaşıyla paylaşmak, ona yardım etmek demektir. Bu hadis-i şerifimizden de bunu öğrendik. Bir sonraki en son okuduğumuz hadis-i şerifte ise Kendine has sıkıntılar olan yolculuk gibi bir ortamda yol arkadaşlarına karşı duyarlı davranmak gerekir. Bunu öğrendik. İki, İnsan olsun hayvan olsun zayıfları, acizleri görüp gözetmek özellikle yolculukta daha büyük bir önem kazanır. Bunu öğrendik ve son olarak üç, her konuda örnek ve önderimiz olan sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta, bu hususta da tavsiyeleri ve uygulamalarıyla Müslümanlara yol göstermiştir. Rabbim okuduklarımızı anlamayı, anladıklarımızı hayatımızda uygulayarak, tatbik ederek bizden sonraki nesillere Peygamberimizin sünneti diyerek aktarabilmeyi hepimize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rıdâen lillahil Fatiha ma'as salavat. Allahümme salli ala seyyidina.